Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Yeni Last Year videosundayız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Öyle değil ya.
No, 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 no.
Allah kolu bacağı kırdı.
Never know when it'll come in handy.
<clears throat> Öyle bir saçmalık olmaz ya. <clears throat> Hiç abi hiç şey yapmam. Hiç uğraşmam. Bütün gün şamarmayacağız, dayak mı yiyeceğiz bütün gün. Bu adamlardan çok uzaklaştım ya. Öleceğiz galiba. Benden çok uzaklar. Abi oyun biraz pahalı değil mi ya? Oyun <laughs> inanılmaz pahalı. Oyunun şu an hakkı 60 TL falan. Abi bu çok saçma. Aha öldüm.
Fuck you! The chat don't need air.
O sen gelene kadar ben zaten...
Need to breathe.
Evet. Abi adam suç bende ya. Bunlara güven mi olur abi? Birisi de benimle gelmiyor. Hepsi farklı yere gidiyor.
Just what I need.
Neyse. <clears throat> Neyse.
Wait, I have such an awesome idea. I'm making something. Okay, made something. Honestly, even I'm impressed with this.
Drop a turret!
Selam Baber, hoş geldin.
Totally what I needed. This could help, maybe.
Just give me 2 clicks.
Hadi hadi hadi.
Okay, Sam, think, think, think.
Abi <laughs> adamlara bakar mısın ya? Benim gruba bak. Benim takım kurtarmıyor bile.
I made this! I
<laughs> Benim takıma bakar mısın ya? <laughs> Benim takıma bakar mısın ya? İnanılmazlar ya. Yemin ederim inanılmazlar.
You're not cool!
You're getting up.
Yeah! <laughs>
İnanılmaz bir takım ya gerçekten.
Is he dead? Did I kill him? I'll take this just in case.
I need a med kit here.
Hadi bakalım.
Oh! Oh!
Get up and you can get out.
Ah! Oh, shit. Finally. Need you to patch me up. Fuel, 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 yeah!
5 tane oradan var. Biraz daha loot yapayım dedim ama hiçbir şey yok.
Maybe I can make something with this.
Alas.
This should help.
Öldü abi.
Oh, no, no!
Oo, tepeden düşecek başımıza. Grup inanılmaz ya. Grup inanılmaz.
I'll get you fixed up.
Helmet yapalım. Dikkat edin, tepelerde gezmeyin. Tepelerde gezmeyin.
Looky here. I made an ass kicker.
Oh my god.
Oh, fuck! Shit!
Abi yok mu flashlı teyze falan?
This'll get him. Have the fuel!
Hadi seri seri. <sighs> Bu içeride. Sen ne abi? Elinde bombayla geziyor bu da. Abi katil Bambi, bizimkiler daha da Bambi ya.
Fuel goes in the lift next.
Gidiyorum ben buradan. Ben gidiyorum buradan. Biraz daha güçlendirmem lazım.
Oh, free stuff.
Hop yakaladı abi. Kaçamadı. Kaçamadı. Paket turizm.
Baksana adamlar nerede dolaşıyor abi bak. Bir saattir. Bir saattir şuradalar ha. Bir saat bak. Bir saat oldu. Hala oradalar.
Okay, that's covered.
Abi botlar mı denk geliyor bana? Ben anlamıyorum ki ya. Gerçekten. Yemin ederim botlar denk geliyor bana ya. Gel güzel kardeşim gel. Git git bakalım önden. Ben biraz daha şuradan bir güçlendirme yapabilirsem.
That fuel.
Ha, sonda ekleyebildik bir tane.
Maybe I can make something with this. Let me grab this shit. I'm gonna get me a fuel busting shop.
Bir güçlendirme daha atayım.
Watch this.
Hadi bakalım. <clears throat> Sırf bot ya. <clears throat> Selam, hoş geldin. Ahmet teşekkür ederim olsun için. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Fuel has been spotted.
Teşekkürler host için.
This is the work of a moment.
Bir dakika, çok yanlış bir yerden gidiyoruz şu an.
Somebody stop me!
Şuradan çıkmamız lazım. Bunun EP'si çok az ama. Teşekkür ederim Ahmetciğim, hoş geldin. Nasılsın? <clears throat> Bir dakika, itme, arkadan itiyor ya. Al, hop. Kafamıza düşmesin buradan. Dikkat et, dikkat et. Ha, şu elemanı kurtarabilir aslında da o. Artı 200 IQ tuzaklar. Kardeşim sen onu az bir oyalı orada. Ha, vallahi bana geliyor. Baba sinirli. Baba kızgın. Baba sinirli. Ama vuramıyor. Koy onu sen, koy onu, ben oyalarım bunu biraz daha. Hop, vuramadı. Gel gel gel. Aa, hepsi ölmüş. Sen şaka yapıyorsun. HP'si kalmamış.
But I could use a touch more.
Seni Allah kahretmesin abi. <laughs> Seni Allah kahretmesin. Nasıl bir şok silahı kullanma o ya? Nasıl bir şok silahı kullanma o?
The sweet taste of triumph.
İnanılmaz ya gerçekten. Şunları kurtarayım. Dur bakalım, belki bir comeback belki yaparız. <clears throat>
Thanks. I really owe you.
Şuradaki adamı da kurtarabilirsek.
You're a real friend.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben son upgrade'ini yapmadım bunu değil mi?
Garbage into something.
Yapmadım. Yapmadım, yapmadım. Bunun son upgrade'ini de yaparsak belki bir şey. Şimdi bu
Just give me two clicks.
hadi, hadi onu çekin. Hadi bakalım.
Thanks. It was so disgusting.
No time for thank yous. Let's get going.
<clears throat> Diğeri de orada. Alırız ya. 6,5 dakikamız var. Yakınlarda katil. Dev katil mi acaba? Herhalde dev katil ya. Oo. Katilden 200 IQ tuzaklar. Hangi katil acaba? Oğlum pat diye girdi oraya o. Kurtarın onu, kurtarın onu.
Just one moment, friend.
It'll come in handy.
I'll get you.
Kurtardı, güzel, çok güzel. Aha. Bak bak bak. Serseri.
Back in the game.
Bak serseri bak. Serseri. Vura vura.
Fuck you up!
Sen kimsin? Öldürdük, öldürdük, öldürdük.
Smoke you, bro.
Hiç problem yok, hiç problem yok.
What'd I tell you? Don't mess with me!
Şuradan hemen bir kafalık daha yapmam lazım.
Over there, a scissor lift.
<laughs> Hemen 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 seri bir şekilde. Burada var mıdır? Lan iki tane daha burada ya. İki burada da. Burada vardır herhalde. Bir verir şimdi bak. Ha 5 verdi, hayret.
Let me grab this shit.
Gözlerim yaşardı. Bir kafalık daha yapmam lazım. Devi çağırmışlar. Oo, pompalı yapmış eleman. Aa! Vallahi tuttu beni, helal olsun. Kardeşlerim yardım.
It's Mr. Tall, Dark, and Disgusting!
Let's get the lift over there.
<laughs> Bu da bu oyunun camper abi. Bu da bu oyunun camper'ı. <laughs>
What's wrong? You scared?
İnanılmaz ya. İlerletin abi, ilerletin. At molotofu. Yanıyorsun Fuat abi.
That's the scissor lift.
Kempleme, kempleme. Aha. Molotof yapamıyorum değil mi? Keşke ben de molotof yapsaydım ya. Beyzbol şey yerine. Al. Bir tane vurdum da yok abi.
Hey, I see the scissor lift over there.
Kaplama köpek. Kempliyor abi.
Oh, you're about to get a fucking beat down?
Bir dakika. Şuradan hurda bulup şey yapmam lazım. Molotof yapmam lazım ya. Aç bakayım şurayı. Abi herif bildiğin campliyor ya. Bildiğin face camper yani. DBD'deki. Burada da hiç hurda bulamıyorum. 3 dakikamız var. Burada da yok. Molotof yapmam lazım ya. Hop. Of, tuttu fırlatıyor fırlatıyor valla. Tamam. Orayı campleyecek. Burayı da alamıyoruz. 2,5 dakika kaldı zaten. Ha, nerede orada? Bir dakika, bir dakika, bekleyin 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 bekleyin. Çık önümden, çık önümden.
Let's use the lift to get up there.
<laughs> Abi tipe bak ya. Böyle bir şey yok ya. Tipe bakar mısın?
The lift's right over there.
Lan. Sen ağzını burnunu kırarım lan. Serseri.
Yeah! That's how it's done!
Malkoçoğlu gibi saldırdım adama. 2 dakikamız var. Alır mıyız ya? Güzel alacağız galiba. Kardeşim iyileştir beni. Hayatta tutun.
It might be nicer if this were a touch faster.
Bu şimdi baltalı olarak gelirse alır birimiz ama. Baltalı olarak gelirse kaçmam lazım ya.
I'm literally trapped in A time loop, and somehow this is the most
Kardeşlerim koşun koşun. İtmeyin birbirinizi. Abi adam. Bak eksiyiz yine bak. Bir kişi arkada.
I can open this, I think.
Aç güzel kardeşim. Aç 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 aç. Aç seri aç seri aç seri aç.
Still getting this thing open.
Seri köz getirin. Onda base oo, molotofu da var. Hadi inanıyorum. İnanıyorum arkadaşlar. Saldırın. Saldırın saldırın saldırın. Aha beni çekti. Beni yardım edin. Ne yapıyor manyak?
I hate you!
Of ne yaptı? Random attı resmen şeyi. Geldim.
Got
Geldim kardeşim.
Mono.
Alın araya.
And you did it.
Alın araya hırsız düş.
fucking bye.
Aha yakıyor. Al. Alın. Aa, ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Kaçıyoruz abi. Kaçıyoruz. Son vuruş ben yaptım. Molotofu güzel atladı. Hadi bakalım. Easy camper. Dur bir dakika. Baby killer seni. Baby killer dedim. Bu kaldı. Aa yetişemedi. Baby killer dedim abi adama. I love you man. Aleykümselam hoş geldin. Craft falan yapmak çok hoşuma gidiyor belki. Özellikle. Craft çok hoşuma giden bir şey.
This might help.
I have a feeling these will soon come in handy.
Niye kastı böyle?
I'll take this just in case.
Aşağı gidelim.
Fuel, scissor lift, gate, escape. Okay, let's do it.
Benzin yukarıda.
Some fuel, yeah? That's supposed to be the plan.
Aga yine çok uzaklaştık galiba ya. Bunların yanına gideyim de. Eyvah. Tek yakaladı. Gel gel. Tek yakaladı ve öldürdü.
I'm gonna turn this garbage into something.
Hadi be güzel kardeşim. Ver şu hurdaları bana ya. Seri seri.
Oh, free stuff. Oh, shit, a dead body. Nice.
Aha buradan çıktı. İnşallah beni de buradan yakalamaz. Hadi bakalım deniyorum.
I'm here. I'll get you out of there.
Here, I thought you...
Bana gelmedi de.
Hey, let's get out of here.
Molotof yapacağım bir tane.
Holy shit, I'm a genius.
Abi şu öldürmesin, öldürmesin. Aşağı insan mı acaba ya? İniyorum aşağıya. Bana ihtiyaçları var.
Locking off this.
Tamam bırak. Yardım et. Nerede o? Senin ağzını bunu kırarım sen ha.
Ah, there it is.
Güzel, seri bir şekilde loot yapmamız lazım şimdi.
As soon as you can. Shit, this hurts. Can I get some help?
Kafalık yapamıyoruz.
Really need a hand here.
O eleman oraya gidiyor.
Hurt.
Buraya herhalde kimse girmedi.
Oh, free stuff.
Hiçbir şey çıkmadı.
He won't get in here. Not right away.
Bir kafalık yapalım.
Oh, this is gonna be sweet.
Bir kafalık yapalım.
Holy shit, I'm a genius.
We need to fuel up the lift.
Eleman yapmış şeyi, elektriği. Abi medik dediğim böyle olacak işte. Çat çat yapacak.
Fuel in, need more.
I'm gonna turn this garbage into something.
Cayır cayır yapacak onları.
Hey, what's up in here?
Nerede katil? Abi aşağıda şu elemanı kovalıyor ya. Hey gel, gelin gelin gelin. Yardıma gidelim, gelin. Ha. Çocuk adamı öldürdü.
I'm probably making something good. Sam, you could do this.
Holy shit!
<laughs> Yakıyor vallahi katili. <laughs> Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun, yanıyorsun.
I ain't seen shit like you before.
Allah, geldim kardeşim. Geldim geldim.
Got you, I got you. Get up.
<laughs> Allah yamultuyordu yemin ederim.
Sorry.
Yamultuyordu. Aşağı inmemiz lazım gençler.
You need help? I've got a kit.
İnin aşağı inin. Var ya molotofum var. Bir de şu silahı güçlendirsem. Tek atacağım katile ama.
Let's get them.
Gelin gelin gelin.
Pretty busted up. Can someone look at this? This should fuck him right up. Can somebody help me?
Dev mi çıkacak acaba bilmiyorum ama.
Fuel! There!
Çıkar mısın oradan kardeşim?
Let's get the fuel in the lift.
Takım iyi aynen. Takım güzel abi.
Really need a hand here. I'm hurting.
Birisi yukarıda. <clears throat> Molotofumuz da var.
First aid, please. As soon as you can.
Eyvah almadım onu. Belki tuzaktır. Keşke alsaymışım.
Now this is what I'm talking about. God, I'm hurt pretty bad. Some help? Sealing it up.
Koyuyorum ikinci yakıtı da. Koydum güzel.
Let's use the lift to get up there.
This is what I was looking for.
Hemen bir güçlendirme atacağım silaha. Ne yapıyor? Bomba atıyor. <laughs> Ne oluyor oğlum? Aha atamadı. Katil orada abi. Kardeşlerim yardım. Yakıyor. Yakalayın.
We should go back and grab our friend. Yeah, I got you.
Ağzını kırarım senin.
Got him. He's down.
Bir tane daha güçlendirme yapmam lazım. Bir güçlendirme daha yapmak istiyorum.
Güzel. <sighs> Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kask yapayım ya da ya.
I'm gonna build the shit out of this.
Kask yapalım abi.
Oh, this is gonna be sweet.
Ölmek istemiyorum. %81. Şu elemanı kurtarayım ben de bari. Bir dakika, yanlış yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer.
Let me grab this shit.
Ha, kapıyı aç. Allah. Abi kapıyı açmayın.
I hear you. Coming in.
You have any left, right? I owe you a great debt.
Katil orada.
How's this room work anyway? I'm gonna turn this garbage into something.
Witness, friends, a genius.
Al, açtı kapıyı abi. Ya böyle bir şey yok ama ya gerçekten. Bu nedir abi? Nasıl bir gameplay bu ya? Yetişir miyiz? Emin değilim.
I made a turret.
Savaşırsam katile yetişemem. Katile yaktım, kendime yandım. Katil yanıyor, katil yanıyor. Aa, <laughs> aşağı atladı katil. Katil ölüyor abi. Öldü galiba katil. Ölmedi. Ruski gameplay yaptılar ama <clears throat> kazandık. Güzel oyundu. Tamam abi, Ruskilerden beklenecek bir performans. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Camper katili yok ettik. <laughs> Gerçekten çok keyifli, çok eğlenceliydi. Daha fazla arkadaşlar Last Year videosu için videoyu beğenmeyi, abone olmayan arkadaşlar özellikle abone olmayı unutmayasınlar. Çok sevinirim. Ve yorum da yazın arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.